Sorunu anladım galiba arkadaşlar. Yani Türkiye istila edilmiş. Evet. Yani şöyle söyleyeyim, ya da sistem değiştirilmiş. Sistemsel bir istila. Yani sosyalist yapı kapitalist yapıya çevrilmiş. Amerika gibi yapılmış fakat görünüşte Amerikan gibi görünüyor ama aslında Afrika. Amor Afrika olmuş. Amafrika. Amafrika mı ne diyeceğim? Karışım bir şey olmuş. Yani görünüşte Amerika gibi ama sömürge olduğu için, sömürge haline getirildiği için Amafrika. Amafrika mı? Ne diyeceğim, bir uygun bir kelime bul işte. Amafrika yapılmış ülke. Afrika gibi, Afrika'dan beter hatta durumda. Bu da Erdoğan'ın marifeti. Öyle bir sıçmış batırmışsın ki hemşerim ya. Sıçmış batırmışsın ortada. Öyle söyleyeyim. Türkiye'yi bitirmişsin ya. Ülkeyi bitirmişsin, ülkeyi. <laughs> Sosyalist yapıdaki yeri kapitalist yapıya çevirmişsin. Fakat Türkiye doları çıkarmayı unutmuşsun. Ne yapacağız şimdi? Hemşerim? Hı? Normalde nasıl söyleyeyim, nasıl bir çözüm arayacağız? Ne yapacağız ya? 15 dakikada bu çözülmez ya. Durdurayım da biraz düşüneyim o zaman, ne yapalım yani, düşün düşün bak düşün, öyle olmaz ki böyle. Ha, kabus gibi ya. Al. Sigara almaya gidesim gelmiyor. Niye? 30 lira veriyorum, 3 liralık tütün yok içinde. Yani tat yok, bir şey yok. Ne katıyorlarsa içine. Tütün diye herhalde ot falan koyuyorlar ya. Hiçbir şeyde bir samimiyet, bir ciddiyet yok. Yani tütün üreticisi özelleştirme yani daha beter etmiş olayı. Çünkü Amerika'ya göre paralar dönüyor ya, işler dönüyor ya. Şimdi Amerika doları fırlatınca adam diyor ben böyle kazanamıyorum ya diye koy veriyor işi. Tütün koymuyor içine, başka bir şey koyuyor belki. Ondan belki de tad alamıyorum. 30 lira mı alıyor? Bir de ben içine de şey koyuyor, ıhlamur falan koyuyor herhalde. Allah sizi. Bu özelleştirmeciler Erdoğan senin işin bu ya. Bok etmişsin ortada dostum ya. Gitmelisin dostum ya. Yani sıçmışsın batırmışsın ortada. Bence git git. Ben bile toparlayamam yani. Bana da devretme, boş ver, kaybol kaybol. Amerika'ya gitsin. FETÖ'nün RTÜK'ün yanına git bence. Biz dağıtmışsın ortada.
Yani asmaya kalkarlar belki de, bilmiyorum yani. Çok feci dağıtmışsın ortada, çok. Yani seni ben bile kurtaramam herhalde. <laughs> Sen iyisi mi topukta kanki? Böyle yapsan. Retörün yanına git, şefetörün yanına git. Toparlanacak gibi durmuyor ya. Böyle büyük, çok korkunç hatalar yapmışsın yani. Korkunç. Devlet içinde devlet kurmuşsun ya. Tayyip Cumhuriyeti kurmuşsun. <laughs> Ne olacak böyle? Bu kadar 85 milyonu ne yapacaksın anam? Hepsi sana hepsi sana rahatsız mı bakalım, baktın mı? Hı? Alevler yürümüş sana istemediyse falan. Hı? Böyle yürümez. Ben gördüğümü anlatayım o zaman. Çözümü anlatayım ben de Türk halkına, başka çare kalmadı. Ne yapmalı Türk? Türkler, Türkiye'dekiler. Ne yapmalı, ne yapmalı, ne yapmalı, ne yapmalı? Bir kere siyaseti açacağız. Siyaset üstü düşüneceğiz, global. Küresel bakacağız. Erdoğan'ın arkasında kim var? Biden var. Trump'ın arkasında kim? Biden, Şeman. Barzani'nin arkasında kim var? Trump var. CHP'nin arkasında kim var? Rafsanjani mi neydi? Hamaney, Hamaney var. Hamaney'in arkasında kim var? Rus var. Rus, Trump, Putin, Trump, Biden var. Evet. Onların da arkasında Rothschild'ler, şunlar bunlar. Protestan, yok Protestan değil, Katolik miydi neydi? Rus'un Hristiyan grubu var. Yahudiler var. Putin'in arkasında oligark neydi? Katolik miydi Ruslar? Onlar var galiba. Yani şu an Türkiye'nin sağ üst köşesinde Ruslar. Haçlı, Katolik. Sağ alt köşesinden ve sağından doğru Trump, Yahudiler. Sol tarafından da Protestanlar. Yine Haçlı ve Protestan grup kulübü var. Evet, şu an 3 akım var Türkiye'ye. Ve bunlardan her birinden de etkilenen buradaki temsilciler var. İşte CHP, AKP, HDP. AKMP diyelim onları. CHDP.
Ve onlardan güç alanlar ne olmuş oluyor? Kin lanetine yakalanıyor. Ne diyordu diye Erdoğan? Dindar ve kindar diyor. Niye diyor? Hastalanmış çünkü. Anlatmıştım ya. Diyorlardan birini de anlatmıştım. Kin lanetine yakalanmış Erdoğan. Evet, onlardan olmuş. Papazlardan olmuş. Hı. Haçlı'dan olmuş. O yüzden dindar ve kindar diyor. Rahibeleri de ona oy veriyor tabii. Baş üstüne emir sayıyorlar. Rahibeleri de ona oy veriyor. Aa, harika ya. Evet. Erdoğan hasta. Evet. Yani şu an siyasi akımlardan birini seçerseniz birbirinizi yiyeceksiniz büyük ihtimal. AKP'li, CHP'li, CHP'li, AKP'liye düşman olacak falan. Kin güdecek işte, birbirinin kuyusunu kazacak falan. He. Ha, benim dediğimi yaparsanız, yeni Amerika olursanız, Amerika gibi bir Türkiye olursanız ve Haçlı ve Yahudi dostlar edinmezseniz, o lanetlerden de kurtulmuş olursunuz. Lanetten. Kin laneti var ya, anlatmıştım. Bulaşıcı o maalesef. Size de bulaşacaktır. Erdoğan gibi sonra hepiniz kindar ve kindar, Alevi ve kindar, öbürü de Alevi hem Alevi hem de kindar bir nesil istiyorum diye birbirinize böyle böyle olacaksınız yani. Kin lanetine yakalanıp böyle bakacaksınız yani. Kindar ve kindar. Karşınıza işini ezin diyeceksin. Ondan sonra birbirinizi yok edeceksiniz. <laughs> Anladın mı? Kin lanetini fark edin çocuklar önce. Mehdi benim. Tanıyın artık. Tepemi attırmayın. Yok oluşa doğru gidiyorsunuz idiotlar. Beni dinleyeceksiniz. Türkiye'yi seven dinleyecek yani. Türkiye'yi yeni Amerika yapacaksın arkadaşım. Haçlı ve Yahudi dostları demeyeceksin. Kur'an'a itaat edeceksin. Tamam mı? Erdoğan gibi yapma o zaman. Bak dindar ve kindar dersin o zaman. Sen de öyle dersin. Tamam mı? Kılıçdaroğlu. Sen de öyle yaparsın sonra. He. Nasıl yapacaksın? İşte kin lanetine yakalanmadan bu işi çözmeniz lazım ki bu, çünkü yakalanırsanız birbirinizi yiyeceksiniz. Yok, yok olana kadar sürer. Kıyamete kadar da sürer bu düşmanlık. Evet. Onun için ne yapacaksınız? Türkiye'de buluşacaksınız. Mehdi'nizde buluşacaksınız. Kur'an'da ve Mehdi'de ve Türkiye'de. Dolayısıyla buluşacaksınız. Yeni Amerika olacaksınız. Başka çare yok. Tamam? Amerika gibi olacaksın. Başka çare yok. Eyaletli falan böyle. Alevi eyaleti, işte Kürdistan eyaleti, Alevistan eyaleti falan diye. Ne isim? Asya'da güzel bir isim bulsun. Aklıma gelirse bir ara buluruz bir tane.
Alistan eyaleti falan ya da güzel bir isim bulursunuz işte. Eyalet kurarsınız. İşte Alevilerin çok olduğu yerler birleşirler. Biz Alevistan olmak istiyoruz falan ya da Alistan. Alistan eyaleti olsun bizimki de diyecek. Eyalet olur tam hepsi hani yakındır mesela, komşu şehirlerdir ama Alevi değildir. Olabilir, eyaletinde olur. Bir formül bulunur. Yalnız Alevilik, Sünnilik falan mezhepler yasak arkadaşlar. Onun için Alevi'yi karıştırmayalım bence. Ha, isim olarak öyle dersin. Ali'yi sevenler kulübü gibi görürsün. Yani mezhep olarak değil de Ali'yi seven beni sevmiş gibidir diyor ya Muhammed Aleyhisselam. O anlamda. Tamam, Ali'yi sevmeye devam et ama Kur'an'ı bırakma. Sen Ali'yi sev, tamam peygamberi de sev ama peygamberi dışlamayacaksın. Ama Ali'yi biraz daha fazla seviyorsundur. Olabilir, yapı içine ısınmıştır, yapına uygun düşmüştür, onu daha çok seviyorsundur. Olabilir. Kur'an'da birleş yeterli. Muhammed'e saygı göster tabii ama. Yani hadisler zaten Muhammed'in lafı gibi gösterilen yalanlarla dolu yarısı. Onun için hadislere güvenmeyeceğiz zaten. Yani şüpheli bakacağız, İncil'e bakar gibi. Dolayısıyla Kur'an'da birleşeceğiz. Tamam, Alistan yine de canım, Alevistan deriz. Alistan, Alistan eyaleti. Alistan mı? Ne, bir kelime bulursa. Ali eyaleti biraz garip oluyor. Alistan mı? Yok. Ali diyarı mı? Ne diyeceğiz? Neyse bir bulursunuz bir şey. Güzel bir anlamlı bir kelime bulursunuz. Alevi eyaleti, Alevistan eyaleti ya da ne bileyim öyle bir şey. Kürt'e Kürdistan eyaleti der. Ermeni'de Ermenistan eyaleti der. <clears throat> Ve böylelikle kişilerin hakları da korunmuş olur. Ermenilerin de hakları korunmuş olur. Adaletli davranılır. Eyaletlere, bütçeleri yollanır. Orada haksızlık mı yapılıyor, kötü mü yönetiliyor? O zaman bir daha o yöneticiyi seçmezsin. Başka sağlıklı, adaletli birini seçersin, indirirsin, seçmezsin bir daha. Detaylara ineriz sonra, şimdi süremiz az. Böyle yapacağız. Yani Kur'an'da birleşmek başka bir çare yok arkadaşlar. Çünkü hadis kaynağı kirli. Bana Deccal dendi bu ülkede, onun fark eden önce. Mehdi'lerden gerçekten biri benim. Üçüncüsü. Yani sonuncudan bir önceki sona kalan Mehdi. <laughs> Sona kalan dona kalmaz o hanım. <laughs> Sona kalan dona kalır derler ya. Donup kalmışım böyle. <laughs> Öyle olmaz umarım. Neyse. Son Mehdi benim arkadaşlar. Kıymetimi bilin biraz. Dediklerimi yapın bir zahmet. Hadi kıymetimi bilme, dediklerimi yap. Aynı kıymetimi bil, o anlamda diyorum. Yani kıymetimi bil de itaat et. Kurtulmak istiyorsan. Yoksa birbirinizi yersiniz. Sünniniz ayrı yer, Aleviniz ayrı yer, Kürdi ayrı yer. Birbirinizi yersiniz. Terör falan yaparsınız. Birbirinizin kafasını kesersiniz ya da.
Ne diyeyim? Onun için Kuranda birlik şart. Haçlı ve Yahudi dostlar edinilmeyecek. Kafirler dostlar edinilmeyecek. Kuranda birleşilecek. Ve adalet yapılacak. Adalet ve iyilik hakim olacak. Olur. Mehdi'nin dinle kurtul arkadaşım. Ben sana formülü verdim. Belki Metallica'nın gitaristi gibi oldum böyle ama ya kanıyordu, ne yapayım ya, ben Semamri değilim. Metallica'nın gitaristleri de ilgim yok. Şurada kanama vardı. Kanıyordu ondan kesmedi, kesmeyeyim kanama olmasın diye. Böyle bırakınca da böyle <laughs> Metallica'nın solisti gibi oldum. <laughs> Ne diyeyim ya. Metal tam dinlerdim, tam doğru. Ya hala dinliyorum, doğru, severim aslında ama metalci değilim ama. Öyle denk geldi ya burası. Bu kanayan yer yüzünden. Yoksa ben üçgen böyle komple bırakırdım aslında da. Şu bölgeyi bıraksa belki öyle yaparım. Bilmiyorum, yanlış anlaşılabilir çünkü bir satanist lan bu nasıl Mehdi lan falan diyecek. <laughs> Rocker Mehdi. <laughs> E doğru, rock da severim. Amerikalı gibi büyüttün arkadaşım, benim hatam değil ki. Mehdi olmadan önce rocker'dım. Rocker'ım, hafif çakırım. <laughs> Hayatın çakırı yani, yanlış anlama. Alkol kullanmıyorum. Ha, hayat çakır etmiş zaten. 8 senedir tanımıyorum Mehdi, çıktım son şans. <laughs> Onu da tanıyan yok. Ne yapayım? Çabalıyoruz işte, uğraşıyorum ama ne olacaksa olacak. Yani çözüm yok. Çözüm, siyasi çözüm yok. Benim dediklerimi yapacaksınız. Tamam mı? Yeni Amerika olacaksınız. Başka çare yok. Yok. Bölünmeye götürüyor. Kaosa götürüyor. Anladın mı? Kine götürüyor. Haçlı ve Yahudi'ye dost olanlar sizi kin içinde birbirinize girmenize neden olur. Onun için Kuranda birleşmeniz gerekiyor. Ha, en sağlıklı çözüm bu olur. Tamam mı? Çözüm, evet, süremiz doluyor. Tamam, çözüm bulduk ama çabalıyorum arkadaşlar. Elimden geleni yapıyorum. Ha, tanıyan da yok zaten. Bir tane takipçi için fazla çene yoruyorum ama. <laughs> Twitter'da yani. Burada var yine 300'ü geçti. O süre doluyor. Hoşçakalın.